Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Manyak Oyunda yani İbrahim var. Hoş geldin İbo.
Hoş bulduk.
İbo, İbo ile şu an ortak çekiyoruz. İbo da çekiyor şu an. Acaba nerede? Şöyle.
Sus.
Allah.
Burak müziği kapatır mısın?
Bende müzik yok ki. Sen.
Bir dakika.
Onun küçücük şeyden bir sürü şey çıktı la. İyi mi şimdi?
He?
Geliyor mu müzik?
Ha müzik gelmiyor lan. Bende müzik açıkmış.
Allah cezanı.
Burak şu an bir tane adam yolu yapıyor, onu düşürmek üzereyim. Ve düşüremedim.
Düştüm. Ben ortaya doğru yol yapıyorum şu an. Ama bir doğru dürüst kılıcım da yok.
Sanki benim kılıcım var burada.
Olabilir İbo. Senden her şey beklenir.
Yok ki bende de kılıç yok. Burak gel geminin en uç tarafına gel.
Yeni şu tarafına mı?
He.
Beni görebiliyor musun şu an? S çizdim. Allah seni kahretsin oğlum.
Bana bir de Allah ne kahretsin deme. Terbiyesiz.
Sana mı dedim lan ben?
Şaka yapıyorum zaten Burak.
Öl öldüm mü?
Hayır lan.
Arkadaşlar ben burayı durdurayım, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar döndük.
Burak
Hop, İbo bakın orada. Manyak oyunda.
ver, geçen el ben kazandım biliyorsunuz mu?
Kazanmadı bak. Gidin onun videosunu da izleyin. Aşağıda, aşağıda linkini veririm. Kazandım lan yoksa.
Kazandım tabii oğlum.
Bakayım bir.
Ne sandın ya?
Kazanmamışsın lan.
Şaka yapıyorum oğlum.
Yalancı pişlik.
Yalancı pişlik.
İbo demir chest plate'im var.
Sen ne olmuş? Bura bana yol yap.
Bir, sen
Bura ok atma bana.
ha ha ha. Bak bakayım bana bir vuruyor mu? Önceki el gibi.
Vurmuyor Bura. Vursa kendini fark edersin zaten değil mi? Mantıklı arkadaşım benim.
Yukarıdan yapacağım ben. Böyle bir yirmi tane kalsın. Ok sıkanı var ya söverim ha.
Neyi?
Ok sıkanı diyorum. Ok atanı.
Ok sıkmak ne demek lan? Ok atmak desene.
Ok atmak. Ok atmak.
Ya ok sıkmak diyor ya.
İbo sende ok var mı?
Bura senin kafanda yaşamak istiyorum.
İbo artık Minecraft Türkçesini çözdüm.
Bende ok da yok, yay da yok.
Dur üstte levellerimi basayım. Hii, düştüm.
Hop düştü, sen kimi kandırıyorsun?
Yukarıda duruyor öyle beyler. Beni iki üç gündür öyle kandırıp duruyor biliyorsunuz mu?
<laughs> Hemen ağlıyor yazık. Ben düşünce ne yapacak işte. Yazık.
Eğer bura makro bu arada. Hani benim videolarda uçuruyordu ya aşağı.
Hayır. Hiç de bile. Gelin arkadaşlar.
Bura bana yaptın bura sen.
Şu an gelin benim videoyu izleyin.
Bura yakarım bu dünyayı bura. Bura elinde lav kovasıyla dolaşıyorum bura. Bura da ortaya yol yapıyorum.
Sen yap.
Ne?
Sen yap.
Niye? Her zaman ben.
Niye her zaman ben?
Bura bir dakika dur. Şu etrafı kapatalım taşlarla, tamam mı?
Anasının.
Teke tek kapışacağız, gel.
Hayır oğlum, iki kişi kalınca. Üç kişi şu an.
Hayır abi gel. Üç kişi. Sen ortada bir tane adam var. Yol yapalım o zaman ortaya.
Tamam.
Ortada kapışırız. Tamam hadi bakalım. Kim daha az yol yapıyor.
E sen önce başladın.
Bura ok atıyor. Bura kaç. Bura kaç.
Kaçtım kaçtım, korkma. Sen beni mi savunuyorsun hemen? Yerim ben seni.
Ee, bura geç. Hani bura bir daha atıyor. Bura kaç. Bura senin blok kasması oldu. Düşeceksin. Bura benim bloğa geç.
Oğlum ben kaçtım bile.
Bura adam yol yapıyor. Bura ben lav dökeceğim, dal. Bura adam makro.
Oha oha, hakikaten makro. Vallahi makro. Arkadaşlar gördüğünüz gibi makro.
Hadi lan hadi devam et. Bir.
Bir, iki, üç atla.
Bura benim bu videonun gigabyte çok fazla olacak.
Tamam arkadaşlar geldik. Şöyle İbo nerede bakalım. İbo bayağı aramızda kişi var lan.
Belki sen bir uçtasın, ben bir uçtayım.
Sanki.
Belki.
Hangimiz sevmedik?
Buraya yukarıya doğru yukarı yol yap.
Karas. Efendim?
Yukarı yol yap. Tamam yukarıda buluşalım.
O kadar blok yeterse yeter kanka.
Yeter yeter. Burada üç tane chest oluyor burada.
Emin misin üç tane olduğunu?
Yok kanka iki taneymiş. Oğlum yeter lan.
Adamı. Ne oldu?
Blok yeter blok.
Ha ben de yo yeter lan dedin ya. Aha demir chest plate geldi la. İbo iki tane demir kılıcım var.
Benim bir tane.
Olmasaydı sana atacaktım.
Umurumda değil.
Ben bere ben bere ben. İbo İbo full İbo full söyle.
Ben dararından dararından <laughs> bir şey yok oğlum.
Bir dakika ben ışığı yakayım.
Burak şu anda beni aşağıdan okluyor. Ve oku bitti sana.
Heh geldim.
Bura ben yukarı doğru yol yapıyorum. Beni görüyor musun?
Şeyle mi yapıyorsun, taşla mı?
Ha.
Tamam gördüm. Bir sen bir uçtasın, ben de bir uçta.
Az önce ben ne dedim? Bura bir dakika ben geliyorum.
Arkadaşlar bir ben de geliyorum hemen İbo gelince başlatayım videoyu. Allah.
Burak sen bana doğru yol yap. Bura bana.
Arkadaşlar az daha düşüyordum, gördüğünüz şu gavur bana vurdu.
Bura bana yol yap.
Tam oradan düştüm. Kafamı kaşıyacak vaktim kalmadı. Tam kafamı dedim kaşıyayım dedim. Kendimi yerde buldum. Nasıl bir şeyse. İbo sen bana yol yap, benim bloklar bitti. Şöyle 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 şöyle. Hadi hadi oğlum hadi hadi hadi. Hadi. Oha baya ben ben baya bir yukarı çıktım. Ben bir altmış dört diye bitirdim. Ve arkadaşlar İbo A F K. İbo.
Efendim Burak.
Heh, geldi mi? Geldi arkadaşlar, koca kafalı.
Burak bir dakika video izliyorum.
Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Burak.
Efendim.
Ne diyecektim biliyor musun?
Arkadaşlar döndük. İbo'nun Öldün mü?
Ve ben öldüm. Hmm.
Allah cezanı versin. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, ortadayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortadayım. Ve ay ben böyle lakları hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Burak dur dur.
Aha. Çakal bir tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tane çakal buradaymış. Ben bunu görürüm şimdi biraz. Allah! Allah arkadaşlar. Lak. Lagın amına koyayım. Ay, ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar döndük. Son olabilir bu part. Kaç tane part çektik lan? Videoda on sekiz dakika olmuş.
beş olmuştur ya.
Ha?
beş elli olmuştur. Sen şimdi dün gigabyte'ını gör.
sekiz dakika olmuş benim. Senin?
sekiz mi?
Ha.
Çok az.
Senin kaç?
Benim mi? Benim benim daha fazla ya. Ben senden daha önce çekmeye başladım. Burak sana acı bir gerçek söyleyeyim mi?
Ne?
Ben video çekmiyorum.
Senin Allah bin bir belanı versin.
Burak, kend, Burak kendi kendimi yakarak öldürdüm. Yeminle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Mal bu çocuk.
Lavda ne diyor? Lavda yüzmeye mi çalıştım diyor.
Ne diyecekti bu?
Aynen öyle ama lavda yüzmeye çalıştım, yalan değil.
İşte bu da böyle bir mal. Bekle gar sen.
Tamam oğlum bekle, sakin ol. Bura ben başka bir tane gireyim mi?
Gireceksen gir.
E, girmeyecekmişim. İlla ben sana mı bağlıyım? Şaka şaka. Ama sen yanına bekle ben seni.
Hep İbo ani şey. Aa, üstte, üstte de chest varmış, haberim yok.
Abi ya keşke yanmasaydım.
Oha. Ne çıktı biliyor musun?
Öldün mü?
Hayır. Bu.
Öldüğün zaman söyle çabuk. O an söyle yani, tamam.
Hay siktir.
Öldün mü?
Hayır. A takıldım.
Ama öldüğün zaman öldün de. Asistli falan filan deme.
Ölmediğim zaman ne diyeyim?
Ölmediğin zaman işte öyle salak salak kelimeler kullan.
Hay senin ben var ya. Kır.
Böyle kelimeler.
Lan onu da kır. Bu bir A yanlışlıkla bir tane bir A bir takıldım. Dört tane A kırdım onun yüzünden. Ay senin ben. Bir on dakika oldu lan video.
Olsun.
Senin var ya ben.
Oğlum sakin ol lan. Korktum.
Hatta.
Bana bağırma terbiyesiz insan.
Aga iki dakika şuraya çıkacağım. Abi lütfen Allah rızası için bak.
Allah rızası için bir elli kuruş.
Eli kuş ben trek.
Burak Minecraft oynarken. Allah rızası için iki dakika dokunma.
<laughs>
Oğlum sakin olan bir.
Arkamda bir kapışma var ama anlatamam. Sence kim aldı?
Sen.
Atma lan ok. Atma lan. Aha. Yanlışlıkla vurdum, öldü.
Yanlışlıkla adam mı öldürdün sen şimdi?
Vallahi be ya.
Olabilir, yanlışlıkla adam bile ölüyor.
Yanlışlıkla adam ona, ben adama senin var ya ben.
Konuşamadı. <laughs>
Ölme, vurma lan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Bugün biraz fazla sinirlendim. Üzgünüm. Üzgünüm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.